Evet. Şimdi biz elektrik akımını anlatırken iletkenlerde elektronların titreşimiyle iletildiğini, tabi bunun için serbest elektronların hareketi gerektiğini söylemiştik. Metallerde elektrik akımı serbest elektronların hareketiyle oluşur. Sulu çözeltilerde ve gaz tüplerinde ise artı ve eksi iyonların hareketiyle olur elektrik iletimi. Zaten buradaki üç yargı da doğru. Metallerde serbest elektronların hareketi sonucu oluşur. Bir doğru. Şuradan kalem alayım hemen. Şu bir doğru. Sıvı çözeltilerde atıyorum bir tuzlu su çözeltisi olsun. NaCl. Şuraya bir şekil çizeyim senin için. Na artı Cl eksi olsun. Biz buraya bir elektrik akımı verdiğimiz zaman buradaki artı iyonlar eksi kutba doğru, eksi iyonlar da böyle diğer tarafa doğru giderek elektrik akımı iletilir. Aynı şey gaz tüpleri içerisinde geçerli. Gaz tüplerinde de artı ve eksi iyonlar hareket ederek elektrik akımı sağlanmış olur.